Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda bayat ekmeklerle yapılacak kolay ve lezzetli tarifleri paylaşacağız. İlk tarifimiz Fransız tostu. Malzemeler: dört dilim bayat ekmek, bir yumurta, yarım su bardağı süt, bir tatlı kaşığı tarçın, bir yemek kaşığı şeker, tereyağı. Yapılışı: yumurta, süt, tarçın ve şekeri karıştırın. Ekmekleri bu karışıma batırıp tavada tereyağıyla kızartın. Üzerine bal veya meyve ile servis edin. İkinci tarifimiz fırında peynirli ekmek dilimleri. Malzemeler: bayat ekmek dilimleri, beyaz peynir, rendelenmiş kaşar, yumurtalı sütlü karışım, üzeri için susam. Yapılışı: ekmeklerin üzerine peynir ve karışımdan sür, fırında kızart. Kahvaltıya harika olur. Üçüncü tarifimiz ekmek aşı, tiret. Malzemeler: doğranmış bayat ekmek, et kemik suyu veya sebze suyu, sarımsaklı yoğurt, kızdırılmış tereyağı ve pul biber. Yapılışı: ekmekleri servis tabağına al, üzerine sıcak su, et suyu dök, yoğurt ve sosla tamamla. Anadolu usulü doyurucu bir tarif. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.